Cengaver bildiğiniz gibi güçlü, cesur asker demek, güçlü, cesur kişi demek. Cengaver projesine bu ismi verirken sahadaki operasyon ekiplerinin, bu operasyon ekiplerindeki üyelerin, askerlerin, tim üyelerinin, itfaiye erlerinin, polis, polislerin ya da ilk yardım ekiplerindeki durumsal farkındalığı arttırarak onların daha güçlü, daha cesur bir şekilde operasyonlarını gerçekleştirebilmelerini hedefledik. Geliştirmiş olduğumuz bir akıllı saat üzerinde üç farklı özelliği takip edebilmekteyiz. Birincisi bu üyelerin sağlığını, yani sizin de bildiğiniz gibi akıllı saatlerinizdeki olan kalp atışı, kandaki oksijen seviyesi, kan basıncı veya vücut sıcaklığı gibi değerleri takip edebilmekteyiz. İkinci grupta bu kişilerin aktivitelerini takip edebilmekteyiz. Koşuyor mu, yürüyor mu, bayıldı mı, düştü mü ya da bir yaralanması var mı, bir kan akışı var mı, kan kaybı var mı gibi böyle anomalileri takip edebilmekteyiz diğer saatlerden farklı olarak. Ve üçüncüsü de hem iç ortamda hem de dış ortamda konumlandırma yapabilmekteyiz. Dış ortamdaki konumlandırmayı bildiğimiz standart G P S ve G N S S sistemleriyle yaparken iç ortamda ise ultra geniş bant tabanlı bir çözümün üstünde geliştirme yapmaktayız ve on santimetre kadar hassasiyetle kişilerin konumunu takip edebilmekteyiz. Biz sahadan bu verileri topladığımızda ana amaç bir durumsal farkındalık resmi oluşturmak ve bilgi oluşturmak. Bu bilgileri sahadan toplayıp istenilen komuta kontrol merkezinde ve istenilen seviyede, taktik seviyeden stratejik seviyeye kadar her yerde multi domain diyebileceğimiz çoklu domainde veya müşterek harekatta ana resmi oluşturabilmekteyiz. Bu sayede operasyonun verimliliği artmakta. Bilgi güçtür. Sahadaki bilgiyi arttırarak bu operasyonun en verimli şekilde gerçekleşmesini hedefliyor Cengaver. T A Expo'da çok büyük bir ilgi gördü Cengaver. Çeşitli kişi ve çeşitli kurumlar tarafından hem sivil uygulamalarda hem de askeri uygulamalarda. Şu anda burada Cengaver'in lansmanını yaptık. D O B dediğimiz Müşterek Komuta Kontrol Merkezi ürün ailesinin Cengaver'e nasıl entegre edileceğini gösterdik. Octopus isimli e, ara katmandaki haberleşme yazılımının e, sahadan veriyi nasıl merkeze iletebileceğini göstermiş olduk. E, bununla beraber asker dediğimiz holografik, arttırılmış ve sanal gerçeklikle bu sistemin nasıl entegre çalışabileceğini göstermiş olduk. Bir de sağlık ve aktivite sensörleriyle sahadaki kişilerden veya sahadaki unsurlardan verilerin nasıl toplanabileceğini göstermiş olduk.